Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars'ta ben 8000 kupa oldum. Evet. Bakın 8000 kupa Emz'i aldım. Ondan dolayı Emz'le çift hesaplaşmada oynayacağım. Ölürüm diye sonradan tekrardan arkadaşımdan doğarım. Yani kupa kaybetmek istemiyorum. Şu anda aranıyor arkadaşlar. Nerede ipucu neden yazıyor arkadaşlar? Biraz normal sesle gelebilir yani, babam yemek yapıyor kendisine. Şimdi, yani birazdan geldi. Bir de Suse'yi biraz üste almışlar. Onu da yeni fark ettim. Aslında aksesuar var diye yani oradaydı. Rico aksesuar var diye orada ama normalde oradaydı. Hadi. Ha, biz daha bunu nasıl oha aldık? Aa, bir takım gitti. Doğrama sesleri de geliyor. Yani onlardan siz şey yapacaksınız bence. Oha, robot ne yaptı? Robot buradaki herkesi öldürdü. Oha, robot herkesi öldürdü. Arkadaşlar kutu kırmaya çalıştım. Kutu kırdım, birinci oldum. Bir maçta önceden yaptım. Yani. Ağzımda sıkış varmış. Evet, yine öldüm. Sen söyledim. Evet, aldım. Bu daha bir şey yapmadı. Yani biraz yani onun da bir şey. Öf. Koskoca şeyliği aldım tek başıma. Hatta bir seviyede aldım. Aha. O sana gitti. Sen böyle kaldın. Tamam. Of, ay. Bu takım gitti de. Ben sonra ölebilirim. Ha, ölmedim. Ölmedim. Arkadaşıma da yük geldi. O bir vuracağım diye ölecektim. Evet arkadaşlar, doğrama sesleri gelebilir. Siz de bıçak kullanırsanız böyle dandan gelebilir. Ne oldu? Ortaya alacaktın diye öldün. Biz acımayız. Siz bize acımıyorsunuz zaten. Ben 8000 kupa olmak için tüm her şeyimi verdim. Yani en sonunda oldum. Öldü. Tamam. Alprim olmuş o da. Başka şey olmuş. Başka ölen karaktere. Emz'i aldım. Çok sevindim.
9, 18 kupayı aldım. Çıkış ben de öyle yapmasın. Öyle. Bak arkadaşlar, burada bir tane mega kutu var. Ben açacağım gerçekten karakterlerim de. Bakın ne kadar. 11 karakter eksik yani oyuna arkadaşlar bir tane karakter gelecekmiş. Yani özel gücü zıplamak. İşte El Primo gibi zıplayan ve El Primo geldi arkadaşlar, ne saçma. El Primo bahsettim, El Primo geldi. Sonra İnternet sıkıntısı var çünkü. İnternetten uzaktayım ama yine de oynayabiliyorum. Ya sen bana gelme. Ya bana niye geliyorsun? Aha. Burada bir öldü bence. Ne oldu ki? Yani ben anlamadım. Anlamadığım tek şey ikisi geldi. Yani bana öldü. Aa, iki son takım. Arkadaşım o arkadaşım Domar 553. Yani Tomar 753 var ama Tomar 553 ne? Sabahtan beri şey peşimde ya. Heh, birinci oldum. Kaç kere birinci oluyorum ya. Böyle ilerleyeceğim. Ne? Jeton veriyor. 30, 60 yani iki kat jeton etkili olduğu için çok işime yarıyor. Bir de bardak sesi. Bardak sesi gelir. Video çekince bardak sesi olmadan bir video olmuyor yani. <laughs> Çok saçma konuşuyorum. Ortaya hayatta gitmem. Yani gidip ne yapacağım? Bir kutuyla beslenemem ki, daha yarım da olmaz. Oo, Brock. Brock. Oo. Arkadaşım neydi ya? Ay, Piper. İlk ay Piper ne ya? Piper. Ay. Aa, Brock. Aa, Brock bir seviye daha. Alacağım. Aldım. Oh. Sonunda ilk ikiye girmeye başardım. Ne yaptın? Ne yapıyorsun? Ama oha. Öldürecekti lan beni. Ama olsun, ben onu gerçekten öldürecektim. Çok fazla canını yedirdim. Ya sen bot gibi oynadın.
Beni yanına yaklaştırdın ve ben de seni öldürdüm böyle. Bakın babam sesi arkadaşlar. Babam sesi gelebilir. Bir insan YouTube'dan video çekince babasının sesi illa gelecek. Gelmezse olmaz. Olmaz olmaz babamın sesi. Tamam arkadaşlar. Ben biraz maz atıp geliyorum, neyse. Ya, babamın sesin gelebilir. Ama da videoya hiçbir şey yapmayacağım. Çok isteyeceğim. Ne kadar? Altıda bir maç mı yaptım? Tamam, babam sesi gelecek. Her zaman birisi çekiyorsa gelecek. Yani benim arkadaşım çekse babasının ve annesinin bir de tabak ve doğrama sesi illa gelecek. İlla yani gelmeli. Gelmezse olmaz olmazdır. Bir de duvar sesi gelecek. İlla. İlla bunlar gelecek. Yani bunlar yani konuşan Suriyeli mi bilmiyorum orada. Gerçekten. Hani ben aslında tüm Brawl Stars videolarını izledim. Bizim bilgisayardan ses gelmediği için oradan yani video çekemem. Bir de kameramız yok. Benim dayım bilgisayarcı olduğu için bana kamera getirecek. Bir de bilgisayar yani. Ben istesem arkadaşım da istiyor. Neden arkadaşım istiyor ki? Sonra arkadaşım başkasına diyor bak bilgisayar istiyor mu? Mesela benim dayım varmış. Benim dayım diyor. Yani benim dayımda o kadar bilgisayar yoktur bence. Ama bilgisayarcı vardır ya. İstiyorlar. Evet, babam size yine bir şey ver diyor. Oo, iki yük beleş. Beleş yük. Gel. Ben senden kaçıyordum. Bir seviyede 14 yükümüz olmasına rağmen bak ben bu takımı alacağım. Kaçıyorlar ama. 14 yüklüyüm ya. Benden herkes kaçar. İnternet yavaş. Bak yemek. Ay ay. Tamam. Ama ya. Neyse ben bunu öldürürüm ki. Öldü. Daha arkadaşım da olmadı. Tek başıma yani tek şeylik tek hesaplaşmada birinci oldum yani. Annem diyor yani hani konuşuyorlar. Artı 9 kupa. Buradan da 0. Yani Mark TV'de yani Tamam. Yani onlar bir şey demiyor. Çıksın sesleri. Başka videomda kavga ettikleri için videoyu <laughs> durdurdum. Saçma ama da dama oynamıştım. Dama. Tüm hepsini oynamıştım. Mehmet'te ölmüştüm. Bir de ustada. İşte Mehmet zaten ustaydı. Bize zorda öldüm. Diğerlerini yapabilmiştim. Ama 550 vuruyor. Ha, birikim var ya. Ya bir türlü sabahtan beri su kutuyu almadı. Al al kutuyu al. Sen oyun donuyor ki. Aa! Emz. Ama o iki seviye oldu. Al. Hayır. Git benden. Benden uzakla. Öldüm ki. Bu çok kötü oynadım arkadaşlar gerçekten. İkisi bir. Çok iyi. Evet. Babam gidecek mi ya? Bence. Babam gidecek sanırsam. Babam hani dün işe gitti. Bir diğer gün işe gitti. Sanırsam ondan önceki günde işe gitti. Ama bilmiyorum. Yani ben de kumandayı alıyorum. Böyle kendime istediğim şey. Ol, ol, ol. Oho! İşlerine daldık. Gezi var diye bizi öldürür sandılar ama öldüremediler. Biz ikimiz bir seviye olmama rağmen çok fazla galibiyet aldım. Hadi göster onun gücünü. Ben de buradan yaydırıyorum. İşte böyle. Hayır, bana gelme, bana gelme. Yani o kadar kaçtım. Yani babalarım, babam, annem ve yani şeyle, yani başkaları konuşmuyor. Ya sen, oh. Onları ben alacağım. Öldüm ama. Yani orada internet sıkıntısı biraz geldi. Ben oraya kadar gideceğim. Hayır, gidiyor. O şey gidiyor. Yok tamam, biz kazandık yine de. Tamam, biz kazandık ya. Ha, bitti ki. Yok, bitmedi. Daha arkadaşı da var. Buradaki yüklenmemiş. Ben bunları böyle alayım. Sesler de aklıma. Oha, ne ara 8 yük yaptım. Arkadaşlar babam çağırıyor. Baba geliyorum birazdan. Neyse. Babam çağırıyor yani. Bir de çağırmasına rağmen böyle bir şey yapmıyor. Baba geliyorum, dur. Baba videodayım.
Evet yani babam der. Yani ses gelmesin diye bunu yapıyorum. Hadi. Tamam, o kaybetti. Oraya öldü. En sonuncu karakterim olmasına rağmen çok iyi bence. Kupa yolu 10'da 10. Ya şu şey dolsaydı ne olacaktı? Dükkanda bir şey yok mu ki? Emci güçlendirilmesi. Oo. Pam tatilde geldi. Pam tatilde. Arkadaşlar bir de şeye Tiki bir tane kostüm gelecek. Kostümünde su şeyi var. Ben de bunu gördüm, öyle bir baktım. Hem Pam hem Pam tatilde hem Sprout hem ay neydi ya? Tropik Sprout. Karıştırdım bile ya. Onun taşım var. Neyse arkadaşlar daha da iki maç daha atayım, sonra video bitecek. Babam geliyor. Arkadaşlar babam diyor şeyin yatağın arkasına. Yani bunlardan hiçbir şey demiyorum. Yani babama ne diyorum? Baba neden şöyle diyor? Aslında ilk videolarımda yani diyordum. Aa! Teşekkürler ya. Sen var ya bir taneciğimsin. Seni çok seviyorum. Ama öldürmekle çok güzel. Öldürsek. Hadi git. Git. Kız el kaldırmaz ama ben kaldırdım. Yani bu da kız. Bakın kız. Yani ondan dolayı kaldırdım. Ya. Hatta dünyada konuştuğum en saçma. Ya. Gelme bana. Yani her zaman bir tepsi sesi gelecek. İlla tepsi sesi gelecek. Aa, ya. Aa, geliyormuş arkadaşlar. Ana. Ya hayır. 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 Kaç kaç. Kaç. Özel gücün dolmuş. Kaç. Hadi bu saniye içinde dayan. Tamam sen dayanırsın. Sen torun paşasın. <laughs> Torun paşa ne diyor? Sonra ölürsek biz. Of. Tamam ben öldüm. Tamam. Arkadaşlar bir de birinci olma hilesi var. Böyle kimde daha az yük varsa o ölüyor. Sonra diğeri de onun yükünü alıyor. Sonra diğeri de şey yapıyor. Tekrar o kişi ölüyor. Ölen kişi tekrar ölüyor.
Aa, öldüm. Hayır, tekrar zıplayacak. Üçüncü olduk. Oha be. Olsun, 6-4 aldık ya, güzel. Hı. Hı. Bir maç daha atacağım. Ve artık bitecek yani. Yani direkt bir videoda 66 kupaya kadar getireceğim. Bu kadar kupayı ben de şeyliyle zar zor kasıyorum. Bunlar ne kolay kasıyorum ama şeyliyle de işte 500'ün üstünde karakter varsa, yani 20 rütbe karakter varsa yani en sonuncu olunca çok fazla eksi 6 yiyor. Hele 30 rütbe olup <laughs> arkadaşlar Bok birisini öldürdü. Bok dünya gerçek hayatta birisini öldürebiliyormuş. Aa! Çok yani salakça oynadı. Hani videoda küfür etmeyecektim ama annem için özür diliyorum. Hani annem dedi küfür etme. Ben de etmedim ama çok yani kötü oynadı. Yani benim şeyime de... Aa, hayır ölme ölme. Ya ittin, ne oldu? Sen bir görev mi yapıyorsun? Ha, bitti hepsi sesi. Hayır. Hayır, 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 hayır. Ah be, ikinci. Aa, ikinci olduk. Oh. Son maçımızı da attık arkadaşlar. Ve su 45. şeyi açamadım ya. Buna çok üzüldüm. 45. şeyi açamadım. Tamam. Arkadaşlar böyleydi. Ama bir maç daha atacağım. Hadi bir maç daha atacağım. Çok isteseniz bir maç. Arkadaşlar bir de ben bir seriye başlayabilirim. Başka hesap açabilirim. O hesapta da oynarım yani. İşte. O hesapta siz bana görev verirsiniz. Görevleri yaparım. Hani görevlerde de mesela su iç. Böyle karışım yapın falan. Böyle bir şeyler yazın bence. Yani normal taş çektiğin demem. Annem yani yaptırmaz çünkü sen benim şeyim yok. Kredi kartım yok. Sen annemde de annem de sadece kredi kartlı otobüslerde kullanıyor. Başka kullanmıyor. Ondan dolayı öyle şey yazıp dersiniz yapmam. Of. Türkiye'de. Ama bu ne? Bu başka ne? Ana, ana. Ya ama ölürdüm ki. Ya tam da öldürdüm de öldüm.
Neyse arkadaşlar, bugün bu kadardı. Kanalıma abone olun. Bu videoyu en fazla arkadaşlar sizden diyorum 300 abone, yani ay 300 beğeni, çünkü 15 abone var. Ondan dolayı 1000'den fazla beğeni atamazsınız. Bence atın ama siz yine de 300'den fazla beğeni atın. Ben tüm videolarımı beğeniyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açıp çalış işaretine tıklarsanız, bir de beğenirseniz çalış işaretine tıklayınca ben video atınca o attığım video size gelecek. Görüşürüz. Bay bay. Sıkı yaptım arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.